1492 yılında Kristof Kolomb Avrupa'nın yeni dünyasına ilk adımı attığında dünya değişiyordu. Ancak Amerika kıtasını keşfetmek sadece bir başlangıçtı. 1500'ler ve 1600'ler boyunca Avrupa güçleri bu yeni kıtayı kolonileştirmeye başladı. İspanyollar Meksika ve Güney Amerika'yı, İngilizler ise Kuzeydoğu kıyılarını ele geçirdi. Peki bu süreç nasıl gelişti? Kolomb'un keşfinden sonra Avrupa devletleri hızla yerli halklarla karşılaştı, savaşlar ve yeni yerleşimler başladı. İlginç olan ise bu kolonilerin sadece birkaç nesil içinde nasıl köklü değişikliklere uğradığı. Bu dönemde sadece birkaç ülke değil, dünya da şekilleniyordu. Amerika'nın keşfi ve kolonizasyonu küresel güç dengelerini değiştirdi. Peki tüm bu olayların ardında yatan gerçekler nelerdi? Bugün bile gizemi çözülememiş olaylar var. Hem tarihi hem de merak uyandıran bu hikayeyi kaçırmayın. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın.